Herkese merhaba. Şimdi geldik çok tatlı, çok efsane bir konuya. Allah var, ben bayağıdır duymuyorum. Ama ben bunu ömrü hayatında bir kere duymadan çocuk büyüttüm diyen anne babaları inanmıyorum, görmedim, duyacağımı da düşünmüyorum. O cümlede şu, şöyle altın harflerle yazmak istiyorum. Bunlar daha iyi günlerin. Bu cümle var ya, yemin ediyorum, bendeki bütün şalterleri indiriyor. <laughs> Böyle öfkemi ikiye katlıyor. Gerginleştiriyor beni. Delirtiyor resmen, böyle ayar ediyor beni ya. Vallahi. Bak ya, böyle bir cümle daha yok. Bunun üstüne bir cümle daha gerçekten bilmiyorum. Bulursam onunla da ilgili video çekeceğim. Ee, şimdi şöyle, bu cümle hiçbir zaman, yani ben de dahil olmak üzere hiçbir ebeveyni rahatlatmaz, motive etmez, mutlu etmez, iyi gelmez. Gelmez. Yani salın bu cümleyi lütfen, çıkarın hayatınızdan. Eğer çok bir şey söylemek istiyorsanız sadece geçecek diyebilirsiniz. Gerçekten bak, bu da hem daha tatlı, çok ucu açık, aynı zamanda kapalı. Yani e, karşındaki insanı böyle daha da anladığını hissettiren, böyle daha şefkatli bir yerden yaklaştığını fark ettiren bir kelime. Geçecek. Bunu söylemeniz yeterli, yemin ediyorum. Yani bunu söylediğinizde terslenmezsiniz, imkanı yok ama bana tutup da henüz üç yaşında bile olmayan bir kızım için ya da ne bileyim daha yaşına gelmemiş bir bebeğim için ya onunla ilgili bir zorlukla karşılaştığım zaman ya bunlar daha iyi günlerin ya. Sen bir de bunu okula başlayınca gör. Yok işte ergenliğinde gör, bilmem nerede gör. Ya benim çocuklarım önce bir büyüsün, o okul çağlarına bir gelsin. Ondan sonra sağlıkları yerinde olsun. O zaman ben düşünürüm. Yani şu anda nasıl düşünüyorsam, gecemi gündüzüme katıp bütün kaygılarım, endişelerime rağmen onları büyütmeye çalışıyorsam ben onları o zaman düşünürüm. Sakin. Bu cümle bana hiç iyi gelmiyor ve emin olun hiçbir anne babaya da iyi gelmiyor. Geliyor diyen sizi kırmamak için çok tatlı bir pembe yalan söylüyordur. İmkanı yok, iyi gelemez.